Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de ulan oyunun ismini <laughs> unuttum. Brawl Stars oynayacağız uzunlardan sonra. Bugün görevleri bitireceğiz. Söyleyemedim. Görevleri bitireceğiz. Ondan oğlum salak mısın? Nasıl öldün lan? Görevleri bitirdikten sonra da şey yaparız. Kutuları açacağız biraz birlikte. Ula pro oynayışıma bak be. Herkesin içinden geçtim. Şöyle şu son adamı da öldürelim. La kaçma işte, gebereceksin ya. Hi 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 psikopat. Geberdin. Hadi bay bay. Hop şöyle atlayalım. Senin içinden geçebilir miyiz? Teşekkür ederim. Çalmadı. Çalamadı. Böyle hemen bütün oyun bir maç sürse güzel sür. Oyunu 10 maç oynayabilirsin. Hadi kardeşim, kabul edeceksin sen etmeyeceksen yürü git ya. Evet arkadaşlar, çok güzel bir prodüksiyonda oynuyoruz. Yatağın <laughs> üstünde oynuyorum. Ondan gacır gucur sesler gelebilir. Şimdi şunları alabilirim ama bunlar saldıracak muhtemelen. Şimdi dur, ortalık bir karışsın. Bunlar birbirine bir kapışsın. Dur yapma yapma. La al, öleceksin ya salak ya. Lan hepsini aldı puş herif ya. Şöyle geleyim mi senin yanına? Geleyim değil mi koçum? Hayır ya, hayır, ananı satayım. Ah. Lan kaçacaktım, o adamın oraya koyduğunu anladım da. Şey yapmıştır dedim. Dondurma yoktur dedim. Kaçamadım. As. Tir. Nasıl öldün ya? Neyse, bu maçta birinci olmamız lazım ya. Şöyle şunu alalım, ondan sonra ortada fazla yok zaten. Gezeriz nerede var. Sen ya yaklaşsan alacağım ama yaklaşmıyor ki push. Uzaktan uzaktan şey yapıyor. Ya çık git. Alayım seni ben. Alamadım ya. Rafi. Rafi diye bir karakter geldi mi acaba yine? Alamazsın onu, alamazsın. Alabilir misin? Alamadım. Abi kill çaldılar ya. Lan. Ananı satayım lan, ben nasıl öldüm? Lan öleceksin işte, niye iki kişinin arasına saldırıyorsun geri zekalı ya. Ya abi böyle salaklık olur mu? Kaybedeceğini biliyor, gitti iki kişilik takımın içine saldırdı ya. 4 tane maç kazanmam lazım, sonra görev bitecek.
Bir şey yapacağım diyorum. O yapacağım deyince olmuyor o iş ya. Gel bir gel. Benim can bir toplansın. Yakınıma gel ya. Uzaktan uzaktan vuruyorlar. Sıkıyorsa gel yani. Gel vs atalım yakında. Gel. Aman kodumun. Tövbe estağfurullah. Hemen kaçıyor. Uzaktan oyna anca. Bok vursun oradan bana. Saldırsam üstünde yanındaki karakter ne? Max. O oraya gitti. Dur ben geliyorum oraya şimdi Max. Şöyle gelir misin Max? Teşekkürler canım. Şöyle ben bir kaçayım biraz. Aferin, onu aldın. Kaç kaç. Kaç, durma. Bak oğlum bak git. Abi gitme geri zekalı. Niye 10 kişinin içine saldırıyorsun ya? Mal mısın? Tamam, doldu bu. Doldu, şunlara saldırabilirim. Ananı satayım. Ananı. Lan ikisi de bir yana kaçtı, ananı satayım dur. Şu cam basayım, Max'i alabilirim belki. Ya Max koyayım sana ya. Yapma, tut beni. Al onu, alırsın aynen böyle. Başka başka. Tamam Max ananın ama artık ya tek gelin mi ya? Saldır koçum saldır aynen, onu üstteki bende. Aa, sen aldın neyse. Dur ben şunu alayım ben. Geliyorum yardıma, geliyorum yardıma, gel bakayım. Gel sıkıyorsa beni de öldür hadi, gel sıkıyorsa beni öldür. Sen kimsin oğlum lan? Evet, 3 maç daha kazanmamız kaldı. 5 dakikamız kaldı. Oğlum süre ne kadar bu kadar hızlı geçiyor ya. Arkadaşlar hangi oyun videosunu çekeyim yoruma yazabilirsiniz. Yani siz hangisi eğlenceli geliyorsa onu çekeceğim ben. Yoksa sıkılacağınız bir oyunu çekmem yani. Ne istiyorsanız onu söyleyin. Ona göre çekelim. Ha bu da yakın dövüşçüymüş. Alırım mı seni? Alırız lan alırız. Şöyle vurayım. Ananı satayım. Lan çok gitti gitti gitti. Bana vurma, uzaktan vurmayın. Sen uzakta dövüşçü müsün? Lan diğerinin de canı az dedim öldü ama benim de canı azdı ondan. Olmaz. Koçum beni rahat bıraksın bunlar. Tut, ben buradan kaçmam lazım. İstersen daha yakın. Ananı satayım, ananı satayım. Adamın canı çok az, çok az. Ah hayır benim... Lan bunun dondurma özelliği mi var?
Abi en azından 3 olmayalım ya. 1 veya 2 olmamız lazım maç kazanmak için. Saat kaç arkadaşlar? 8:55. Şöyle alalım bunu. Gel yaklaş. Şeyini yiyorsa yaklaş. Yiyorsa yaklaş lan. Yaklaş. <laughs> Ya bu gerizekalı da herkese saldırıyor ya. Al işte. Ağzına öpüyorum lan senin. Bekle canım da olsun geleceğim üstüne ama sende de kaçma özelliği var ki. Ne ara doldurdum. Seni alabilir miyim? Şöyle teşekkür ederim, rica ederim. Şunu da şöyle alayım ben. Teşekkürler. Şunu da alayım bir. Teşekkürler. Orada iki tane beleş var. Bu salağı kaptırmayalım. Aldım bunu, teşekkürler. Gerizekalı kendini attı, tamam. Şöyle yanına uçabilirim senin. Şöyle yaklaşıp yakından içinden geçebilirim. Tamam. O duvarı kırabilir ama kırarsa da nane yer. Ya oğlum bizimkinde nasıl bir yürek var? Herkese saldırıyor salak ya. Nasıl bir yürek var bu adamda? Seni daha demin öldürmedim lan ben. Şekil şukul yapma ağzına. Hayır, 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 hayır. Hayır, kodumun çocuğu. Aa, ölmedik lan. Saldırma koçum, saldırma, bekle beni. Bekle, arkandaki bir tane alacağım mı? Bir dakika bekle, bir dakika bekle, ölme. Gel şimdi. Gel buraya. Ha, sen şimdi daha demin bana şey yapıyordun değil mi? Heh, böyle gibi. Lan kaçsana adamın üstüne, niye gidiyorsun? Gerizekalı, kapalı orası. Abi yine üçüncü olduk arkadaşlar. O kadar süre geçiyor. Gerizekalı kapalı yere gidiyor ya. Lan orası kapalı, aşağı doğru kaçsana arkadaşlar. Bu nasıl bir gerizekalı ya? Bu adamı anavrat sövmek istiyorum, sövemiyorum, video kaldırılır ya. Kapalı nereye gidiyor? Bir de bırakmıyor da ya. Sürekli benimle oynuyor mal. Salak ya. Adam var, gördüm. Lan keşke kaçmasaydım, adamın canı sıfırmış resmen. Ya gerizekalı herkese de saldırıyor mal ya. Neredesin koçum? Ananı satayım, kaç. Lan o ayı olmasaydı alırdım onu ya. Şurada ya abi gerizekalı 3 kişilik takımın içine saldırılır mı ya? Nasıl bir malsın ya? 3 kişilik takımın içine saldırıyor gerizekalı ya.
Hesaplaşma, kaç, saldır. Ananı satayım. Lan aklımdan geçtiydi, niye atladım ki? Hah, böyle öldürürüz adamı. Dur bir dakika bekle. Bekle, özelliğim yükleniyor. Gel bakayım buraya. Tek atabilir. Bizimkini önden salmamız lazım. Bu gerizekalı zaten direkt saldırıyor. Heh, şimdi gel bakayım. Şimdi gel. Abi kaçma bir kere de ya, nokta nokta. Kodumun çocuğu ya. Abi küfür etmek istemiyorum. Niye beni sinir ediyor bu salaklar ya? Neyse arkadaşlar, bu görevleri bitireyim, ondan sonra videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, bakın saat 9 mu neydi? 9.31 olmuş. 31 dakika geçti arkadaşlar. Kutuları açalım şöyle en küçükten başlayarak. Bir şey çıkacağından umutlu değilim ama inşallah bir şey çıkar. Aksesuar falan da çıksa okey yani ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi lütfen çık. Bakmadım. Çıkıyor mu? Çıkıyor mu hadi? Hadi bakalım bir şey çıkıyor mu? Ya abi yıldız gücü ne ya? Aa, sevindiydim gerçekten ya. Tüh. Neyse çıkmadı. Şuna gelmiş. Neyse diyor. Şuna, bu daha güzel. Ya abi hiçbir işe de yaramadı ya. Çok kötüymüş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.